Blackpink is the revolution.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ki haberlerim gelmeye devam etsin. Evet arkadaşlar, konumuza gelelim. Bugün Jisoo fanlarının gönderilerinin altına yorum yapmış ve sonra yorumlarla birlikte gönderiyi sildirmiş. Gönderiyi Jisoo sildirtmiş olabilir. Bence bunu da Yeç yüzünden yapmıştır ama ben Jisoo'nun yorum yapısına şok oldum. Siz de bu konu hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini de açın ki Blackpink hakkındaki ilk haberleri alan siz olun. Bay bay.